Şu anki ağlamasından ne anladın?
İşte dedim ya, çok mutlu oldum. Hiç beklemedim.
Şoka girmişti ama gittiğimizde.
Ben Fatih'ten hiç beklemedim.
Öyle kalmıştım.
Evet, hiç beklemediğim şeyler yaşıyorum. Neden ağladın? Hı? Hı? Üzülüyorum ama öyle yapma. Ben hiçbir zaman seni kırmak istemedim. Kırdım mı?
Biliyorum.
Yanlış bir şey mi söyledim?
Duygusallaşıyorum.
Neden? Başka bir sorunun mu var bunların dışında? Özür dilerim yani ben...
Aa.
Yemezler o gülüşü.
Erkekler dağlar. Demiştik daha önce.
Bir erkeğin ağlaması bağlayıcı oluyormuş ya.
Olmaz mı ya?
Eylül hemen şey oldu ya.
Olmaz mı? Ne kadar kararlı olduğunu gördün yani.
Vallahi billahi ben böyle bir şey beklemiyordum yani.
Fatih.
Eylül konuşsun, o başlasın.
Yok, ben senin bir şey söylemeni isterim yani.
Yani Öykü Hanım bazen bütün yaşananı veya duygularımı kelimelere veya söyleyişe dökülebilen birisi değilim. Hani onun için ne kadar çabalasam da veya ufak tefek tartışmalar yaşasak da uzun süredir hani içimize atmışız. Bunu son zamanda bunu daha çok fark etmeye başladım. Hani siz söyleyince de ikimiz bunu daha çok düşünür olduk. Aynı şekilde bu onu daha çok kafasına taktı. Çünkü benim hani duygum olduğu için ben bir şekilde bazı şeyleri içime attım. O şekilde devam ettim burada. Güzel ilerliyorduk yani. Son birkaç gündür çok bu tartışmalarımız, onun soğukluğunu hissetmeye başladım. Hani ondan sonra da konular bu şekilde gelişti. Hani benim arkamdan geldiğini falan ben burada görüyorum. Yani öyle.
Eylül.
Öykü Hanım, ben en baştan başlamak istiyorum.
Tabii.
Dün siz bir konuşma yaptınız birinci bölümde. Ben o konuşmadan sonra ikinci bölümde yaşadık. Ondan sonra eve gidince biraz düşünme fırsatı buldum. Ona da bu konuyla ilgili biraz düşünmek istediğimi falan söyledim.
Yani ben söyleyeyim, ben bunu gördüğümü açıkça söylerim.
Evet.
Yani eğer sebep bensem ben sadece bir vesileyimdir.
Ve burada da en çok sizin yorumlarınızı ben önemsiyorum.
Olan zaten ortalığa döküldü. Ha, bunun sorumluluğunu da alırım. Sebepsem de kabul ederim. Ben sebep olduysam da olmuşumdur ama gördüğümü söylemek zorundayım.
Katılan olur, katılmayan olur. Ben bir aydınlanma yaşadım dedi Eylül.
Evet.
Sebep ben olabilirim Eylül'cüm.
Evet.
Dinliyorum seni.
Yani dediğim gibi en çok sizin yorumlarınızı dikkate alıyorum. Burada en objektif yorum yapacak kişi sizsiniz zaten. Evet, bizim birbirimize duygumuz, ya şöyle siz de söylediniz ya, aradan önce çok daha iyiydi. Evet, buna ben de böyle katılıyorum. Sonra çok uzun bir soğukluk girdi bizim aramıza. Biz evet hep iletişimde kaldık dedik ama bu işte ben seni çok özledim, sensiz yapamıyorum gibi değil de işte hikayelerimize yanıt verme, nasılsın, ne yapıyorsun, nasıl gidiyor tarzında şeylerdi. Sonrasında ve barışmayla ilgili ilk adım da Fatih'ten geldi. Ben bu ilk yaptığı ayrılık sebebini, uzak mesafe ilişkisi, ben devam etmek istemiyorum dediğini ben normal hayatımda kabul etmeyecek bir insanım.
Hı hı. Hı hı.
Ama ben de devam etmek istedim. İkinci bir şansı vermek istedim. Sonra oradan beridir de ben de kendimi eleştiriyorum. Ve Fatih'te de gördüğüm şeyler var. Yani burada ilk mesela Su ve Metin'in atıyorum ilişkisini örnek vereyim. Birbirine karşı konuşmaları, bakışmaları şöyle böyle. Bunu ben de kendimizde göremiyorum. Bunu ona anlatmak istedim. Öyle bir konuşma oldu yani.
Ayla.
İkisi de savaştı. Gerçekten Fatih dediği kadar zor şeyler yaşadı. Ama Eylül de yaşadı. Eylül de burada çok eleştirildi. İkisi de bu ilişki için direndi. Şu anda yaptıkları konuşma çok garip geldi bana. Çünkü daha düne kadar çok dik durdular. Bir hafta önce daha onların ilişkisini konuşuyorduk ve çok sağlam olduğundan söz ediliyordu. Şu anda gördüğüm konuşmada hangi sağlamlık diyorum? Çünkü daha anne baba adları konuşuluyor ya da işte ne bileyim doğum günleri konuşuluyor. Kaç bölümdür birlikteler.
İşte ben de rahatsız olduğum
Çünkü
Şimdi
şeyi dile getiriyorum.
Eylül Öykü Hanım'ın yaptığı yorumlardan çok etkileniyor.
Eylül bunu dile getiriyor.
Çok etkilendi.
Hiç de etkilenmiyorum.
Eylül bunu dile getiriyor. Fatih'ten bir şey mi bekliyor diyoruz. Hani Fatih bunu kapatabilirdi. İşte hayır bak devam edelim ben böyle düşünmüyorum diyebilirdi. Yerine ağlamış. Eylül'e sormak istiyorum. Ağlaması senin için ne ifade ediyor?